İpek Hanımcığım, yemeklerini geç servis ettiğinizi söylüyorlar.
Çünkü ben iki gündür masada sıcak bir yemek hiçbir şekilde göremedim. Ben arkadaşlara en iyi şekilde sıcak yemek, en lezzetli bir şekilde yemek sunmak için biraz gecikiyor olabilirim.
Domatesleri önceden doğramanız gerekiyor muydu?
Yani şimdi sulanır diye doğramadım. Süs olarak kullanacağım için e, domatesleri en son doğramam gerektiğini düşündüğüm için şimdi arkadaşlarıma servis yaparken e, doğruyorum. Hemen üstüne ekleyeceğim. Evet, bugün gerçekten boş tabak yok. Lezzet var, sunum var, dop dolu bir tabak var. Ve sizi yemeği tatmak için buyurun diyorum. Yemeğinizi tadıp yiyebilirsiniz.
Peki Fulya'ya cevap verelim mi? Fulya yarım saat kadar sürecek bir tabak olmadığını söylüyor.
Tabii.
İçeride neden bu kadar bekledin?
Fulya Hanım bence yedikten sonra, tattıktan sonra insaniyetli bir şekilde o zaman söylesin bunu tekrar.
Salatanın sosunu süre zarfının içine mi yaptın?
Yaptım.
Tamam. Süre zarfının dışında şu anda sunum esnasında salataya mı döküp birleştirdin?
Harmanladım. Tek tek tabaklara koydum.
Tamam, okey. İpek, e, Fulya Hanım aldınız mı cevabınızı?
O mu sürdü bu kadar uzun?
Aldım, bana
Peki.
Kadir Bey, bu ne kadar doğru?
yeterli gelmedi ama.
Salata kasesinin tabağa gelmesi.
Birazdan yorum yapacağız. Siz de yaparsınız yorumunuzu rahat rahat. Şikayetinizi dile getirin. Afiyet olsun. Şimdi bir tadına bakın balıkların. Fulya, balık güzel pişmiş mi? Lezzeti yerinde mi?
Evet, balığı ben beğendim. Elinize sağlık İpek Hanım. Lezzeti, sıcaklığı, baharatı yerinde. Balığı beğendim.
Afiyet olsun.
E, salatada e, rokalar daha önce böyle sosu eklenip bekletilmiş gibi yumuşamış bir sos almış. Salatayı çok beğenemedim açıkçası.
Yani bunu son dakikada yaptım. Dediğiniz gibi ilk başta yapsaydım ne olurdu?
Doğrudur.
Çorba olurdu herhalde.
Ama onun dışında yemeğinizi beğendim. Ana yemeğinizi beğendim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Şifa olsun Fulya Hanım.
Peki uğraştırıcı, meşakkatli, vakit alan bir ana yemek mi?
Hayır. Balığı e, baharat dışında ekstra e, ekstra lezzetlenmesi için ekstra bir şey yapmıyoruz. Çünkü balık balıktır.
Yani herkes bunu bu şekilde pişirebilir mi bu kadar lezzetli?
Pişirebilir, pişirebilir.
Bence pişiremez. Lezzet herkesin işi olmadığını gördüm ben iki gün.
Biz de seni görüyoruz işte. Yaptık yaptıklarını.
Afiyet olsun.
Uğraş, uğraştığınız bir menü olduğunu düşünmüyorum ana yemeğinizin ama lezzeti benim için önemliydi.
Özellikle salatanla. Çok kolay da ondan becerdim.
Lezzeti de gayet yerinde. Elinize sağlık.
Peki afiyet olsun ama bu marifetin İpek Hanım'a ait olduğunu söylemiyorsunuz. Genel olarak herkes pişirirse yine lezzetli olur diyorsunuz.
Genel olarak. Aynen öyle Kadir Bey, doğru.
Mevsimi çünkü.
Keşke bu lezzeti iki gün görseydim.
Balık lezzetli.
Buyurun devam edin İpek Hanım.
Dilek.
Şey, şu Dilek Hanım, İpek Hanım'a bir katkısı yok mu bu balığa?
Ee, e, var.
Ama diyorsunuz ya lezzet balığın lezzeti.
Eli e, balık mevsiminde olduğu için çok lezzetli. Eline emeğine sağlık. E, baharatlarını çok güzel vermiş. Çok da güzel pişirmiş. Sıcacık da koydu. Ama salatası çok kötü.
Afiyet bal şeker olsun İpek Hanımcığım.
Hmm.
Hiç beğenmedim salatasını.
Neden?
Güzel değil.
Ruhuna Fatiha. İki gündür salata göremiyor diyor hanımefendi. Pardon, söz almadan konuştum.
Estağfurullah, buyurun.
Gayet güzel bir şekilde.
Balığına bayıldım. Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Aynen.
Çok güzel yapmış.
Yakmış ama. Altta yanmış. Bakın.
Bakın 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 bakın. Ama ama yan derisi man derisi değil.
O yan derisi.
Bakın yanmış. Ben bunları buraya ayıkladım. Hatta bunu da yiyeceğim. Çünkü çok lezzetli. Gerçekten çok güzel bir şey.
Afiyet olsun.
Yanık tadı geliyor mu peki balıktan?
Gelmiyor.
Alttan geliyor. Benim ağzım konuşuyor.
Gelmiyor. Ben geldiğini
Benim ağzım.
Benim ağzım
düşünmüyorum.
Hani benim ağzım yedi ya, senin ağzın yemedi yanı.
konuşuyor.
Hani kendi ağzımla ifade ediyorum kendimi.
<laughs> Yemekten sonra ağzınızla konuşmak isterim.
Ha. Mümkünse konuşun benimle, bir şeyler için aydınlatayım seni.
Peki afiyet olsun Servet Hanımcığım.
Salatasına da ruhuna el Fatiha.
Beğendiyseniz ölmüş dediniz zaten.
Hemen gömelim bunu, götürelim.
Anladım. Peki rokanın çok bir canı var mıdır? Yani sos koymasa da beklediği için ölür mü hemen?
Yoktur. Asla. Neden oldu?
Neden oldu?
Rokayı yıkasaydı, iyice kurulasaydı bu roka, bu roka bu kadar ölmezdi.
Doğramasa mıydı yani?
Evet, doğramadan yıkayacaktı.
Bekleseydi.
Sonra da son anda ne var ki?
Koparsaydı.
Aynen koparacaktı.
Değil mi?
İçine de çeri domates, emek yok, bir şey yoktur.
Bütün bir şekilde çok yanılıyorsunuz.
İçine de peynir, çam fıstığı bitti. Fıstık kavurdunuz mu? Pardon, onu unutmayayım.
Çorbaya ya da ana yemeğin yanına bir şey yapmıyorum. Salatada kavrulmuş e, olmaz.
Ha, cevizi kavurup koyuyoruz da fıstığı niye koy?
Yo olur. Tercihen.
O gavurdağı salatası.
Hani ben otuz yıllık aşçıyım ya, Gavurdağ salatasını biliyorum.
O gavurdağı salatası. Ve o biraz da e, lezzet, sunulmak isteyen lezzete doğru gider.
Gavurdağ'ını biliyorum. Hı hı. O tabii ki kolaya kaçmışsınız. E, fıstığı da kavurmamışsınız. Bu kadar da basit. Balınız da çok lezzetli. Hatta hepsini de yiyeceğim.
Afiyet olsun. Evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
O kadar eleştirdikten sonra yiyor Servet ablam.
Eline sağlık.
Yarısı.
Doğruya doğru bence.
Afiyet olsun canım. Size, Dilek Hanım.
Evet, balığın ekşiliği güzel. Ee, sadece ben bir tık kuru buldum. Ee, palamutun kendisinden de olabilir diye düşünüyorum ama e, kuru, yani damağıma yapışıyor.
Palamut çok çabuk pişen bir balık mıdır?
Ve e, açıkçası ızgarasını daha çok tercih ettiğim bir balıktır benim. E, sulu yemeğinde kapamasını çok da tercih etmiyorum. Yani lezzet olarak sevmiyorum açıkçası. Ama bunun hiç yani sofrayla pişirmeyle alakası yok. Yediğim yemeğe göre yorum yapıyorum. Sert bir balık, yağlı bir balık değil, kuru bir balık. Ee, bu nedenle de hani bilmiyorum, bir, bir lezzet eksikliği var ama tam olarak alamadım.
Yanlış bir seçim mi?
Ekşi. Yani davet menüsünde bilmiyorum, bu kadar küçük porsiyon ya da salata tabağının içinde olabileceği bir porsiyon değil.
Evet.
Daha farklı bir porsiyon, daha böyle göz doyurucu bir porsiyon da olabilirdi.
Bununla kapatmış. Bununla kapatmış.
Yanında ekstra başka bir şey de yapılabilirdi ama e, yani çok kısa sürede pişebilecek bir yemek. Bir de şeyi çok merak ediyorum. Nasıl pişirdiniz? Kapama ya. O yüzden merak ediyorum.
Evet, ocakta tencerede pişirdim.
Nasıl pişirdiniz?
Döküm tavada, döküm tavada bütün malzemeleri e, düzenli bir şekilde dizdim.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında baharatlarla aromasını verdim.
Hı hı.
Hatta baharatladıktan sonra, tuzunu baharatını ayarladıktan sonra sırf o lezzeti yakalamak için, o aromayı yakalamak için üstüne defne ve biberiye bile koydum.
Tamam, ben başka bir şey soruyorum. Nasıl pişirdiniz? Neyin içinde pişirdiniz?
Diyorum ya, ocağın üstünde döküm tavada, döküm tencerede kapağı kapalı bir şekilde.
Tencerede. Hı hı. Tavada.
Yanlış mı pişirme tarzı mı?
Eğer kapağı kapalıysa hiçbir sıkıntı yok.
Evet, döküm tavada arkadaşlar.
Bu yemeği lezzetli bir şekilde yemek
Kapaklıydı yani.
Kapaklıysa tamamdır.
istiyorsanız döküm tavada güzel bir
Peki.
Çok teşekkür ederiz bilgilerinizi.
şekilde ocağa koyup pişirip yiyebilirsiniz.
Aydın, bizi aydınlattığınız için teşekkür
Özellikle yorumlarımda yanında
Aydınlattığınız için çok
şefim.
patates
mersi.
Çok teşekkür ederiz.
istemiştim. Çok da e, güzel olmuş. Patatesi de ekşiliği geçmiş.
Bal şeker olsun, şifa olsun Dilek
Ana yemek
Hoşuma gitti.
ablacığım.
beğenildi. İpek Hanım'ın da hoşuna gitti. Herkes lezzet almış.
Ama salatada hemfikirim gerçekten. Roka biraz riskli bir
Peki. O da artık kusur
Ona da bir
salata.
olsun.
açıklık verebilir miyim?
Hadi.
Şimdi
Aydınlatın bizi lütfen.
Dur. Ha, geliyor.
bakın. Yani salatamın sosuyla birlikte müthiş lezzetli güzel olması gereken bir salata olduğunu düşünüyorum. Biraz önce bir soru sordunuz Servet ablacığıma.
Size göre. Size göre.
Dediniz ki roka çabuk ölen bir salata türü bitkisi mi diye.
Evet.
Evet.
Bıçağını doğramasaydı dedi, yaprak yaprak bıraksaydı.
Evet. Şimdi ben bunu bu sosla harmanlamadan önce bahsettikleri gibi bu roka dilimlenmiş haliyle bile yemyeşil dipdiriydi Kadir Bey.
Evet.
Bir anda çöktü.
Evet, sos girince
O zaman balzamik sirkeden olabilir mi?
Ne münasebet.
hayır olamaz. Şimdi arkadaşlarım galiba
Olabilir mi? Hayır.
Şaka gibi, şaka gibi.
hayır olamaz.
Gerçekten şaka gibi. Siz gerçek misiniz?
Olamaz. Ben tamamıyla
Hiç
Bir anda
gerçeğim.
bana öyle gelmiyorsunuz.
izleyicim çöktü içine. Peki olan olmuş artık.
Gerçek misin?
Bu saatten sonra giden gitmiştir.
Ben bilmiyorum.
Gittiği gün bitmiştir. Geri getiremeyiz.
Ölmüş yani, bunu savunamazsın. Savunacağın bir yer yok.
Yine içine koyalım.
Ama cidden sos koymadan bekletti yani kenarda da artık olan o.
Böyle kıvıramaz Kadir Bey. Kıvıramaz böyle.
Ama e,
Ölmüş.
Yani Kadir Bey size gerçekten bahsedip size gerçeği sunup konuşurken bile hala kıvırmaktan bahsediyorsunuz.
Elinize sağlık.
Kadir Bey'in gerçek sözünden çıkıp da nasıl kıvırmaya
Teşekkürler.
Kadir Bey'in ağzı var, kendini savunur.
gidiyorsunuz?
Mümkünse sen hani bir girmesen araya.
Yok artık diyor. Yok artık diyorum
o şimdi kendi yemeğini savunuyor canım.
Hı kendini
yani.
Kendi yemeğini savunuyor.
savunacak bir karakterde bir adam.
Yani lo, rokaların üstüne sos dökmeden kenarda bekletti. Artık yemeği piş ısıtırken döktüyse demek ki yemek ısınana kadar orada bekledi.
Tabii ki, tabii ki sosta bekletmiş çünkü salatayı.
Dilek ablacığım tabağını rica edeceğim. Afiyet olsun tekrardan.
Eline sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Sirkeyi yiyince bir anda çökmüş olan olmuş.
Hoş diye öldü.
Evet, tatlımız biliyorsunuz ki limon çanağında.
Bir emekli, bir emekli.
Bir emekli. Tatlı da mı emekli değil?
Oo, o, Allah nasıl
Kat kat açtı.
Bir şey diyeceğim. Bu arada ana yemeğe bakın kolay buldunuz.
becerdi?
Evet, meşakkatsiz buldunuz.
Evet, evet, evet.
Balığın kendi lezzeti dediniz ama beğendiniz bu arada tadını.
Evet. Bütün menü söyle.
Onun da eline sağlık.
Yani puan verirken unutmayın ya ana yemeği beğendiğinizi. Sonra puan vermeye gidince öyle böyle demeyin. Beğendiniz mi?
Yo, asla ben onu yapmam asla.
Beğendiniz. Peki.
Ben balığına o şeyimi vereceğim. Puanı alacağım.
Tatlı için de hemen önden yapıştırdın lafı.
Çok kolay.
Çok kolay.
Kadir Bey çok kolay.
Çok zor. Nasıl yaptı?
Çok kolay bir tatlı.
Nasıl becerdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.